<laughs> Evet arkadaşlar. Bugün şarkı yarışmamıza hoş geldiniz. Bugün şarkı yarışmacılarımızdan önce bugün ama şarkı yarışmasında birinci olanlara hediye ediyorum şarkı yarışmasını. Şiir yazanlara da hediye ediyorum. Size diliyorum. Hemen başlıyoruz. İlk yarışmacılarımız Beyza Canan Kılıç. Söylüyorum. Dön diyemem, akşamları yarımda kaldı. Dön diyemem, bana dedin de asla doğduğumda, aslında doğduğunda, su doğduğunda asla telefonu suya atmam. Ama çünkü yarışmalar var. Evet, şarkı yarışmayı beğendim. Evet, şarkı yarışmayı beğendim. Sonra da diğer şarkımıza geçiyoruz. Spor Tufalı Beyza Can'ın Kılıç'ı beğendim şarkıyı. İstiyorum. Şimdi sıradaki Spor Tufan. Buraya telefonu koyayım. Hadi bakalım. Yarışmacılarımız geliyor. Süper Tufan. Şöyle alalım. Yok. Sıra alın hocam. Tamam, buyurun. Söylüyorum. Kara gidiye gelince ne aramıza. Şimdi şöyle alalım. Otur aramıza. Tüm hazalar gideni de en güzel sen nasıl gidelim? Kara gidiye gelince ne aramıza. Şimdi şöyle alalım. Otur aramıza. Tüm arızalar gitti en güzel sen nasıl gidelim? Olsun varsın seleni çok. Meğen geçmeyen varsın ateşi çok. Sen arzılın geçeniz potuşeri. Olsun varsın selebili çok. Ama geçmeyen varsın ateşi çok. Senin potuşeri. Şarkı yarışmasını beğendim. Evet. Evet. Şarkı yarışmamızda beğendim. Hemen bakalım. Bakıyorum. Şarkı yarışmasında birinci olan Supan Tufan. Hadi sıradaki. Hadi bakalım. Sıradaki. Hadi gel bakalım. Canan. Neyse. Ankara Rüzgarı'nın şarkısını söyleyebilir miyim? Hı hı, evet söyleyebilirsin.
Gelme küçük dudağın, söyle şarkımızı. Gelme küçük dudağın, söyle şarkımızı. İndi Ankara'nın, söyle şarkısına. İndi Ankara'nın şarkımızın söz vermeyi, söz ve ümit katacak. Söz verecek, gelmeyecek, hepsini aldatacak. Sev diyecek, sevmeyecek, belki de ağlatacak. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Boş yere ağlama, kalbini bağlama Ankara kızlarına. Arkadaşlarımızdan, müsaadelerimizden teşekkür ediyorum. Diğer iki. Gel. Hadi bakalım. Misket şarkısını söyle. Neyse tamam. Evet geliyorum. Geliyorum. Al şunu. Benim bir sırrım. Hadi şarkıyı söyle. Kaşıkları. Neyse. Aman. Hadi şarkıyı söyle. Aman basmaya gelmez haydi bas. Elikleri gevrektir. Elikleri gevrektir. Aman basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Eller oynasın diller. Diller oynasın diller. Ellesinse o diller yesinler. Anamın basmaya desinler. Almanya desinler. Neyse orada dilleri yesinler. Dın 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 dın. Ankara'nın başkentidir. Erik Dağı gevrektir. Şarkı yarışmasında birinci oldun. Hadi gelsin bakalım. Diğeri geliyor. Otur. Hadi gelin diğeri. Hadi bakalım. Hadi gel bakalım. Şarkı yarışmasında birinci olacaksın. Tuana. İnşallah yarışmasına geldim. Şimdi Tuana Çelik geliyor. Hadi geç bakayım. Kurbet şarkısını söyle. Tamam. Söyleyeceğim. Kime dersem der bulutlar. Biz dost bildiğimiz buldular. Nerede kurbet yarası da hepsinden değil. Söyleyin memleketten bir haber değil. Söyleyin memleketten bir haber gönderin. Şarkı yarışması Kulübe şarkısını söyledim. Aferin. Sıradaki geliyor. Bugün şarkı yarışması oluyor be. Şarkılar birinci olmak birinci olup ama birinciler oluyor. Herkes hazırlanacak ve sonra birinci olanlara takip ediyorum. Benim asla düşenmemesi için ama çünkü şarkı yarışmasını birinci olan herkese teşekkür ediyorum. Herkes arkadaşlarımızdan müsaade olanlara doğru söylüyorum. Hadi bakalım kim yarışmada kim birinci olacak bakalım. Bugün şarkılar söyleyeceğim. Oha. Oha. Sonraya gelmiş. Neyse. Bir tane daha. Bugün şarkı yarışmasında birinci olanları söyleyeceğim. Herkes toplansın. Şarkı yarışmasına hazır mısınız? Evet, hazırız. Önce şarkı yarışmacılarımız. Bugün şarkı yarışmacılarımız Selma Kılıç'ı davet ediyorum. Hadi gel bakalım. Tamam. Deli lor deli lor destane, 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 deli lor. Yanlış yere girdim. Dur, merdivenlerden çıktım. Deli lor deli lor destane, deli lor deli lor destane, deli lor deli lor destane. Bir puanı kaçırdın. Deli lor şarkısını söyleyecektin. Şarkı yarışmasından puan kırıyorum. Şarkı yarışmasında bir puan kırıyorum. Söyleme başarısız. Hemen geçiyorsun. Hadi bakalım. Evet. Aslı Hanım gelin. Ha, hadi geldim. Selena şarkısını söyleyebilir miyim? Tabii tabii. Selena. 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 Selena dostu. Selena gelmeye geliyor. Selam kızlar.
Herkes yerlerden alınıyor. Hadi gelsin. Herkes yerlerden alınıyor. Hadi çabuk yerlerden alsın. Hadi yerlerden alın. Hadi çabuk yerlerimizden alalım. Herkes şarkılar söyledi. Bugün şarkılarda birinci olanlara çikolata hediye ediyorum. Bugün şarkı yarışmacılar. Hadi gelin beraber. Hadi gelin. Hemen otururum. Ay, bilgisayarım nerede? Yok. Hadi gel bakalım. Telefonu düşürüyordum az kalsın. Neyse. Hadi bakalım. Oturalım. Evet, şarkı yarışmacılar. Hadi çabuk biz de oturalım. Bugün şarkı yarışmasında. Bugün. Evet. Bugün şarkımızda birinci olanlara teşekkür ediyorum. Ve arkadaşlarımızdan müsait olanlara herkese teşekkür ediyorum. Herkes toplansın. Yeniden başlıyoruz. Herkes toplansın. Lütfen toplanın. Herkes toplanın. Herkes toplansınlar. Herkes toplansın. Herkes toplanın. Toplanın arkadaşlar. Anneanne de geldi. Evet. Evet. Bugün şarkı yarışmacımız Özlem Yılmaz. Hoş geldiniz Özlem Yılmaz. Hemen söylüyorum. Özlem Bey, hoş geldiniz. Boş buldum. Ben şarkı yarışmasına katılmak istiyorum da. Yerlerimizi alabilir miyiz? Tabii tabii. Herkes gelsin. Hadi geldin. Şarkı yarışmasına birinci olacaksın. Uy, uy bıktım artık. Hadi gelin bakalım. Konu zamanı. Neyse. Neyse bari. Hadi bakalım, şarkı yarışmasına gelen olanlara anneanneye davet ediyorum. Telefonu da al sen. Kartını al. Hadi yerinde dur, o seni bulur ya, yeri bilirin olur ya, caddede dur, nasıl unutur ya, konuşutur, elleri onur ya, bay bay Demet ablam hoş geldin, otur da şöyle, burası aşağı anca söyle.
Evet, şarkı yarışmacılarımız birinci oldu ve olanlara teşekkür ediyoruz. Evet, bugün şarkı yarışmacılarımız oluyor. Oturun. Bugün evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Şarkı yarışmacılarımız cover şarkısı olan Tuana Yılmaz'ı tebrik ediyorum. Herkesler teşekkür ediyorum. Hadi hoşça kalın. Hoşça kalın.